Hepinize merhaba. Bugün üç Kasım iki bin yirmi iki. Dün Fed akşamıydı. Fed'i geride bıraktık. Dün akşam elimden geldiğince sizlere Twitter üzerinden Fed toplantısı boyunca Başkan Powell'ın söylemlerini, soru cevap kısmındaki cevaplarını, politika metninde nelerin ön plana çıktığını açıklamaya çalıştım. Fed aslında ders niteliğinde bir politika metniyle karşımıza çıktı. Oldukça kısa, yani böyle dünyadaki gelişmelere çok çok fazla atıfların yapılmadığı, işte Rusya-Ukrayna savaşına küçük bir satırla geçiştirildiği ama genel itibariyle metnin içerisine eklenen küçük bir, e, paragraf, hatta paragraf bile değil, metnin içerisindeki uzun bir cümleyle piyasaları tamamen farklı hale getirdi. Önce güvercin algılandı. Güvercin dediğimiz işte her şey toz pembe, çok güzel, işte bundan sonra faiz artışı yapmayacağız falan gibi ifadelere biz güvercin adını veriyoruz. Piyasalar bunları seviyor. Bir de daha sonra soru cevap kısmında şahine dönen bir Fed'i gördük. Yani daha kararlı, önümüzdeki dönemlerde de faiz artışlarının devam edeceğini falan söyleyen bir Fed'le karşı karşıya. Neler söyledi, e, Başkan Powell? Önce politika metninden başlayalım. Yani o küçük söylediğimiz aslında beş altı satırlık bir ifade. Dedi ki, e, kurul, yani F O M C komitesi ya da para piyasası kurulu enflasyonu zaman içerisinde yüzde ikiye döndürmek için, ki hedef bu biliyorsunuz, yüzde ikiye döndürmek istiyorlar. Yeterince kısıtlayıcı bir para politikası duruşu elde etmek amacıyla, ki yeterince kısıtlayıcı dendiği için işte dendi artık tamam, yani yeterince kısıtlayıcı noktaya geldik ve Fed bundan, e, memnuniyet duyuyor. Bu yeterli olarak görüyor. Güvercin olan husus buydu ve devam etti. Bu hedef aralıkta, yani hedef aralık kendi belirledikleri aralıkta devam eden artışların uygun olacağını öngörmektedir, tahmin etmektedir. Yani oh dedi piyasalar, rahatladık. Bu, e, şu ana kadarki artışla beraber üç yetmiş beş dört tavanına çekildi Fed faizleri. Bunu da kısıtlayıcı bir para politikası duruşu elde ettiğini düşünüyor Fed. O nedenle artık bu artışlar uygundur diye düşünüyor. Ve devam ediyor bu cümle. Kurul hedef aralık, aralıktaki gelecekteki artışların hızını belirlerken para politikasının kümülatif sıkılaşmasını dikkate alacak. Yani şu ana kadarki yapmış olduğu faiz artışlarını, birikimli faiz artışlarını da dikkate alacak. Ekonomik aktiviteyi ve enflasyonu etkilememesi, etkilemesindeki gecikmeleri ve ekonomik ve finansal gelişmeleri dikkate alacak. Şimdi burası da yeni olan hususlar. Zaten ekonomik aktiviteyi dikkate aldığını biliyorduk. Bunu söylüyordu. Enflasyonu etkilemesindeki gecikmeleri de dikkate alacak deyince kafalar biraz karıştı. Ama bu olumlu algılandı. Yani burada iki tane husus var. Evet, kısıtlayıcı para politikası duruşu elde etmek için mevcut artışların uygun olacağını söylüyor Fed. Bir de bunun yanında daha önceki faiz artışlarını dikkate alacak, artık duracak diye düşünülürken soru cevap kısmına geçildi ve Powell'a soruldu. Dendi ki işte büyüme mi enflasyon mu konusu çok gündeme geliyor. Hani, e, büyümede bir parça ivme kaybı olacak gibi gözüküyor. Ne dersiniz? Dedi ki Enflasyon hem aileleri hem şirketleri hem de piyasaları çok etkiliyor. Bizim de hem aileleri hem şirketleri hem de piyasaları rahatlatmak adına faiz artışlarını yapmak kamusal bir görevimiz. Yani biz bu görevimizin bilincindeyiz. O nedenle biz enflasyonun kararlı bir şekilde aşağı indiğini görmek istiyoruz. O nedenle yeterince sıkı bir para politikasına ihtiyacımız var. Piyasaların morali burada biraz bozuldu gibi oldu. Dedi ki kararlarımızı her toplantıya göre alacağız. Zaten geçmişte de bunu söylüyordu. Talep hala ılımlı ancak olumlu bir şey var. Yani bu kadar olumsuz değil. Uzun vadeli enflasyon beklentileri de çıpalanmış gözüküyor diye ifade etti. Ee, parasal sıkılaşmayı enflasyonu kontrol altına almak için devam ettirmemiz gerekiyor. Esas bozan nokta buydu piyasaları. Para politikası kararlarının ekonomiye yansımasındaki gecikmeyi de göze alarak bunu yapıyoruz. Ve bunun için de çok kararlıyız. Faiz indirimlerine devam edeceğiz. Arttırımlarına devam edeceğiz ve bu faiz arttırımları beklentilerin ötesine geçebilir diye ifade etti. Yani bizim beklentilerimiz ne? İşte dört yetmiş beş tavanına dört elli dört yetmiş beşe yakınlaşacak. Piyasanın söylediği buydu. Hatta bu daha öncesinde dört buçuk dört yetmiş beşti. Ama daha sonra bölgesel Fed başkanlarının karşılıklı konuşmalarıyla beraber biz dedik ki yok, bu böyle olmayacak. Bunlar sıkı bir şekilde faiz arttırımına devam ediyorlar. Bir faiz arttırımı daha gelecek yetmiş beş baz puanlık. Arkasından gelecek olan faiz arttırımlarıyla beraber Fed artık bu tavanı yükseltti. dört yetmiş beş beşe getirecek. Şimdi bu tam piyasaların beklediği ve yavaş yavaş alıştığı bir noktayken Fed Başkanı Powell dedi ki bunun bile ötesine geçebilen bir faiz artışıyla karşı karşıya kalabiliriz. Çünkü enflasyonu mutlaka yenmemiz gerekiyor. Yüksek enflasyonun özellikle hane halkları üzerinde ne kadar yıpratıcı olduğunu biliyoruz. Bu piyasaların moralini bozdu ve sonra sorular geldi. Dediler ki yani bu sıkılaştırma politikasından bahsediyorsunuz da bundan neyi kastediyorsunuz? İşte ders niteliğinde olan kısım bence buydu. Dedi ki bizim sıkılaşma politikamız üç unsurdan oluşuyor. Bir, ne kadar hızlı sıkılaştıracağız? Bu hızın sonuna geldik. Evet, bu artık bundan sonra yetmiş beş baz puanlık faiz arttırımları bitmiş oluyor. Buradan çıkardığımız nokta bu. Biz daha evvel dört kez yetmiş beş baz puanlık faiz arttırımı yaptık. Bu hızımızdan memnunuz. Bu politikamızın doğru olduğunu düşündük dedi ve düşündük diyerek aslında bunun geride kaldığının mesajını bize verdi. Şimdi ikinci konu, ne kadar daha sıkılaştıracağız? İşte bu piyasa verileriyle elde edilecek olan bir husus ve ne kadar ilerleyebiliriz acaba? Yani piyasanın dengesini bozmadan ne kadar ilerleyebiliriz? Bizim temel politikamız bunun üzerine oturuyor dedi. Ve hani gecikmeli etkiden kastettiğiniz nedir? Bu politikadaki değişiklik, faiz artışları e, bizi ne kadar etkileyebilir Amerikan ekonomisini diye sorduklarında da dedi ki gecikmeden kastımız şu.
Bizim faiz arttırımlarına ilişkin almış olduğumuz kararlar enflasyona ve genel olarak ekonomiye gecikmeli olarak etki yapıyor. Yani bugün karar aldın, yarın bunun sonucunu göremiyorsun. Biliyorsunuz bizde de var bunu söyleyenler. E, hadi bakalım Fed, işte sen faiz arttırdın, nerede indirebildin mi enflasyonu falan diye söyleyenler var. Ama tabii ki para politikası etkileri hemen etki yapmıyor. Ama dedi bunu önce biz finansal piyasalarda görüyoruz. Finansal koşulları iyileştirmeye çalışıyoruz. Yani neyi kastediyor finansal koşulları iyileştirirken? Aslında hatırlayın, Türkiye'de bu olmuştu. Naci Ağbal döneminde, Naci Ağbal Merkez Bankası Başkanı iken faiz arttırımına gitmişti. Evet, politika faizi manşette yükselmişti. on dokuz buçuğa gelmişti. Ama Türkiye'nin uzun dönemli borçlanma maliyetleri aşağıya doğru inmeye başlamıştı. Yani getiri eğrisinde uzun dönemli on yıllık tahvillerin, beş yıllık tahvillerin, e, faizleri aşağı doğru gelmişti. Faiz arttırarak aslında faiz düşürmeyi başarmıştı. Şimdi tersi bir durumdayız biz kendi ülkemiz adına. Faiz indirerek her kademede faizleri arttırmış durumdayız ve yapay olarak da bunu düşük tutmaya çalıştığımız bir ortamın içerisindeyiz. Fed'in kastettiği, Powell'ın kastettiği aslında temelde buydu. Yani dedi ki evet biz faiz arttırıyoruz. Önce bunun piyasalara yansımasını görüyoruz. Çünkü piyasalar çok güçlü. Hani geçmişte şunu diyebilirdik belki üç ay, beş ay, altı ay sonra yansıyacak neyse. Ama finansal piyasalar bu kadar kuvvetli değildi. Şimdi finans, finansal piyasalar çok kuvvetli olduğu için faiz arttırımlarının etkisini hemen görebiliyoruz finansal piyasalarda. Bunun gecikmeli etkisi ekonomiye daha geç olarak geliyor. Ama onun süresinin ne olduğunu bilemiyoruz ve buna yönelik bir çalışmamız da yok. O nedenle biz bu piyasaları takip edeceğiz ve her toplantıda gelecek olan kararlarla bunları değerlendireceğiz. O nedenle bence en önemli konulardan bir tanesi buydu. Bir şey daha söyledi. Aslında iki üç gideceğim böyle biraz zamanınızı alacağım bugün ama kusura bakmayın. Dedi ki e, biz politika faiz oranını reel faiz oranının olduğu yere doğru çekmek istiyoruz. Yani aslında reel faiz vermek istiyoruz diye ifade etti. Şimdi bu nasıl olacak? Amerika'nın enflasyonu dokuzlarda yaklaşık, işte sekiz küsürler. Ee, bir taraftan baktığınızda dün akşamki faiz artışıyla beraber üç yetmiş beş dört bandına geldi. Hala sanki iki katı bir fark var. İşte burada kastettiği şu, faiz arttırımları oldukça uzun dönemde enflasyona doğru etki yapacak. Enflasyon beklentileri çıpalanmış durumda olduğunu söyledi. Çünkü Fed'in ya da merkez bankalarının görevlerinden bir tanesi de enflasyon beklentilerini kırmak. E, yavaş yavaş artık enflasyon da aşağı doğru gelmeye başlayacağı için Fed'in arttırmış olduğu arttırımla beraber, ki belki o demin söylediğim beş yirmi beş tavanını da geçecekler. O zaman enflasyon da aşağıya geldiğinde, e, reel getiri verir konuma gelecek. Yani aslında Fed'in hedefi reel getiriye kadar gidebilmek. İşte en şahin algılanan hususlardan bir tanesi buydu. Ne kadar gidebilecek göreceğiz. Bir diğer husus gene dün akşamki konuyla ilgili olarak, e, işte yüksek enflasyon döneminin on sekiz ayı bulduğunu söyledi. E, bu, e, birazcık önemli bir süreç. E, yavaş yavaş ilerliyoruz. Evet, bunda haklısınız ama, e, biz, e, çabuk gevşemeye gitmemeliyiz. Yeterince sıkılaşma yapmalıyız çünkü enflasyonu bir kere kontrol altından çıkardıktan sonra bir daha kontrol altına alabilmemiz mümkün değil diye söyledi.
Konut piyasası gene hepinizin bildiği gibi Amerika için son derece önemli piyasalardan bir tanesidir ve yakından takip edilir. Amerika ekonomisinin sağlığına ilişkin olarak veriler verir. E, konut piyasasında özellikle mortgage faizlerinin çok yükselmesi soruldu. Onu da şöyle söyledi, benim çıkarımımdır bu, yani kendi yorumum ama önce onun söylediğini söyleyeyim. Dedi ki evet bunun farkındayız, mortgage faizleri çok yükseldi e, ama konut piyasası pandemiden sonra özellikle Amerikan halkının gelir artışı ve talebin artmasıyla beraber çok ısınmıştı. Pandemiyle beraber aslında konut piyasası ısındı. Çünkü insanlar daha e, şehir dışına doğru gitmeye başladılar. Çok ciddi şekilde konut talep ettiler ve orada konut fiyatları artmaya başladı. E, bu uygulanan Fed politikasının konut piyasasına etki yaptığının farkındayız. Ama benim çıkarımım şu, sanki bundan da çok rahatsız değiller. Yani e, özellikle konut fiyatları o kadar ısınmıştı ki, yükseklere çıktı ki e, biraz aşağı doğru inmesi de özellikle refah anlamında daha iyi olabilir. Bu da aslında ister istemez talebi, büyümeyi e, düşürebilecek olan hususlar. E, zaten Fed de bunu istiyor. İş gücü piyasasına ilişkin sorular soruldu. Dedi ki hala çok yüksek şekilde açılan işler var. E, bundan memnun değiliz. İş açımının biraz daralması gerekiyor. E, neden? Çünkü e, bir taraftan ücretler de ona göre artıyor. Peki ücretlerin artışından rahatsız mısınız dedi. Orada da dedi ki e, yok hayır, iş gücü piyasasında ücret artışlarında bir yatay seyre doğru geldik. Aşırı ısınmış bir iş gücü piyasası var. Önümüzdeki büyük resim bu. Ama hala e, iş gücü piyasasındaki bu ücret artışlarının enflasyona olan net bir etkisini görmüyoruz. Normal şartlarda işte ücretler arttığında enflasyona etki yapar, enflasyon tekrar artınca o da ücretlere etki yapar. Ama şu anda e, ücretlerdeki yataylaşma nedeniyle ciddi bir şekilde bunun enflasyona olan etkisini görmüyoruz. Ama iş gücü piyasasına ilişkin veriler çok çeşitli. E, bunu bir parça takip etmemiz gerekiyor. Burada hala da yapmamız gereken, almamız gereken yol var dedi. E, bir diğeri de şu soruldu. Hani diğer merkez bankalarıyla falan e, herhangi bir iletişim içinde misiniz? Biliyorsunuz daha evvel I M F'ten e, ve Dünya Bankası'ndan artık Fed biraz yavaşla dur diye uyarılar gelmişti. E, ve dedi ki evet dışarıda hem merkez bankalarıyla iletişim halindeyiz hem diğer kuruluşlarla sürekli olarak görüş alışverişindeyiz. Ama Avrupa'da çok yüksek bir enflasyon görüyoruz. Güçlü dolar bazı ülkeler için sorun. Bunu da görüyoruz. Ancak biz bunların hepsini kendi modelimizde kullanıyoruz ve biz öncelikle e, Amerika'daki enflasyonu kontrol altına almak durumundayız. E, bizim enflasyonumuz onların enflasyonu farklı. Bunu size çok kere zaten ifade etmeye çalıştım. Onların enerji problemi olduğundan bahsetti. Ve son bir söz, fiyat istikrarı çok önemli dedi. Bakın e, özellikle beni izleyen birçok kişi aslında finansal piyasalarda işlem de gerçekleştiriyor. İşte hisse senetleri alıyor, satıyor ya da yatırım gerçekleştiriyor. Buna ilişkin de bir vurgusu vardı ki bence çok değerli. Fiyat istikrarı uzun vadede temettü demek dedi. Bu da insanlara değer katan bir unsur. O nedenle fiyat istikrarını ciddi bir şekilde biz sağlamalıyız. Yani enflasyonu kontrol altına almamız gerekiyor. E, çünkü birçok temettüyle geçinen insan var. E, bunların da e, refahını bir şekliyle korumak zorundayız diye ifade etti.
E, biliyorum bugün çok konuştum, kusura bakmayın ama Fed dün akşam aslında bu kısa politika metniyle o kadar çok şey ifade etti, o kadar çok şey vermeye çalıştı ki bunların hepsini size toparlamaya çalıştım. Güzel bir gün olsun. Bugün unutmayın, e, İngiltere Merkez Bankası da verileri gelecek. Orada da beklenti genel itibariyle yetmiş beş baz puanlık bir faiz artışı olması yönünde. Bu şahin olarak algılanıyor. Yani jumbo faiz deniyor. Ama politika metninin biraz daha e, güvercin olması, gevşek olması bekleniyor. Ben öyle beklemiyorum. Onu da söyleyeyim politika metni açısından. E, diğer bir taraftan içeride de enflasyon verisi var. Onu da enflasyon verisi geldikten sonra sizlerle tekrardan yeni bir video ile konuşacağım. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Güzel bir gün olsun. Hoşça kalın.